Seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim bu e, alimlerimizin telif geleneğinde özellikle bazı, değil mi Enes? Beni dinliyorsun. Bazı bilgileri önemseyince mesela özellikle dikkati çekmek istedikleri bir bilgi olunca o bilginin başına ya valem, e'lem yerleştirirler. Tabi alimler bu konuda epey böyle ileri gitmişler o konuyu. Mesela diyorlar e'lem olursa sondaki cümle, bilgi çok önemli. Ama valem olursa hem öndeki önceki bilgi hem sonraki bilginin önemli olduğunu gösteriyor. Yani dikkatinizi çekmek istediğim husus şudur. A, e, alimlerimiz e, okuyucunun, dinleyicinin e, bir konu üzerinde dikkatinin yoğunlaşmasını isteyince bazen valem, tembihun gibi ifadeler kullanırlar. Ve bu bilgi de önemli bir bilgi. Dikkat edilmesi gereken bir bilgi olunca musannif başına valem koydu. Bil ki ennel mezkura fil fevatih. Fevatih neyin çoğuludur?
Fatiha.
Efendim?
Fatiha'nın
Fatihat'ın çoğulu değil mi? Çünkü fevail cemi özellikli bir cemidir. Sadece camit olan failun veya müştak olup da ya failetun veya failetun anlamında olan isimler fevail ceminde vezninde cem edilir. Dolayısıyla fevate fatihat. Çoğulu. Fatihat ne demek can dost?
Açıcı.
Açıcı mı? E başlangıcı desen daha kolay olmaz mı? Başlangıç diyelim. Diyor ennel mezkure fi fevafil fatih. Yani süre başlarındaki, başlangıçlarındaki zikredilen bu hurufu mukatta'a. Tabi bunlara ne diyorduk? Bu elif lam mim, elif lam la, ra gibi onlar hurufu mukatta'a. İşte diyor o hurufu mukatta'dan süre başlarında gelen harfler nisfu esami hurufil mu'cem. Hurufu mu'cem yani elif ba harflerinin yarısıdır. Tabi şöyle. Ee, Arap elfabası biz o K'daki elif saymazsak, sayarsak yirmi dokuz, saymazsak yirmi sekiz. Değil mi? Şimdi bu e, harfler kaç tanedir? on dört tane. Demek o elif sayılmamış. Ha, o süre başlangıçlarındaki mukatta harfler on dört tanedir. Hepsi değil. Ama başında geldikleri süre sayısı hepsine göredir. Çünkü yirmi dokuz sürenin başında gelmiştir. İlginç. Yani yarısı getirilmiş ama kullanıldıkları süreler kaç tanedir? Bütün harf sayısı kadar yirmi dokuzdur. Ve hiye o harflerde el elifu vel lamu vel mimu vel sadu vel ra'u, değil mi? Vel kafu vel ha'u vel ya'u vel aynu vel ta'u vel sinu vel ha'u vel kafu vel nunu. Tabi genelde dikkat ederseniz muhmel olanları tercih edilmiş. Yani noktasız olanlar genelde. Ha, değil mi? Var birkaç tane noktalı da ama genelde noktasız olanlardır. Peki bunlar ne kadar gelmiş? Fi tis'in ve işrine sura. Tam yirmi dokuz sure başında gelmiş. O da ala adedi hurufil mu'cemi. Elif ve harf sayısı kadar. Ki zaten demin söyledim. Yani zaten arkadaşlar Allah rahmet etsin, alimlerimiz bu konuda hakikaten çok müthiş bir zeka örneği olarak bu harflerle ilgili çok müthiş e, tahlillerde bulunuyorlar ve o tahlilleri göz önüne, ki isabetli tahliller göz önüne aldığımızda şunu anlıyoruz. Bu huruf-u mu'cem de Kur'an'ın i'caz vecihlerinden bir vecihtir. Yani o böyle kolay, basit bir şey değil yani. Evet. Peki devam ediyoruz. Ve hiye bunlar da o on dört harf müştemiletu ala asnafi ecnâsi hurufi. Bütün harf cinsleri, harf cinsleri derken şunu kastediyor. Yani harflerin taşıdıkları fonetik özellik dediğimiz sıfat-ı huruf.
Sıfat-ı huruf işte. Kalkala, tefeşi, tekrir, zelaka, enfitah, cehr, hems, şiddet, rahvet. Sanırım on dört, on yediye kadar bu sayıları çıkarıyorlar. İşte o fonetik özellikleri taşıyan her bir harf grubunun yarısı alınmış. Mesela diyelim ki hurufu mehmuse on tane ise ha beş. altı tane ise üç. Böyle. Eğer şeyse diyelim ki bölünmüyorsa beş gibi ise, şimdi eğer o sıfat sert bir sıfatsa onun aşağı yarısı alınmış. Mesela kalkale gibi, kalkale sert değil mi? Söyleyince bir iki kilo kalori kaybediyoruz. Kalkala. O kalkala sıfatını taşıyan harfler beş tanedir. Kutbu ceddin. Bunların iki tanesi. Yani üç değil, iki. Yok eğer o harfler lin gibi yumuşak harflerse, sıfatlarsa daha doğrusu, onların o da mesela diyelim ki lin harfi de beş ise o kaçı alınır? Üç. Yani böyle bir incelik. Peki feminel mehmuseti, hurufu mehmuse nisfuha, yarısı hurufu mehmuse fehaffehu şahsun seket. Bunun harfleri, yani bu cümledeki harfler hurufu mehmusedir. İşte bu fehaffehu şahsun seket cümlesinin aldığı harflerin yarısı alınmış ki nedir o yarısı? As-sadu vel-kafu vel-ha'u vel-sinu vel-ha. Beş tane. Ve mineşşedideti hurufu şedide ecid kattun beket. Ecid kattun beket. Sekiz tane. Bu huruf e, şey e, efendim
Hocam en altta da olsa diyor. Emnel meşhure.
ve minel mechureti, işte onu diyorum. Bu hurufun mechura onun yarısı alınmış. O da el elifu vel lamu vel mimu vel ra'u vel aynu vel ta'u vel kafu vel ya'u vel nun. Demek ki burada on sekiz tanedir. Onun yarısı dokuz tane alınmış. Ve minel şedideti, hurufu şedideden yine nisfuha el elifu vel kafu vel ta'u vel kafu. Bu yarısı hurufu şedide sekizdi, yarısı dört alınmış. Ve minel rahveti Gevşek, yani telaffuzunda bir gevşekliğin olduğu harflerin de yarısı. Nedir o yarısı? Lam, mim, ra, sad, ha, ayn, sin, haf, hi, ya, nun. Demek ki yirmi tanenin yarısı on tane. Evet. Ve minel mutbakati huruf mutbaka nisfuha. As-sadu ve tadu. Dört tane. Bu özelliği, yani itbak özelliğini taşıyan dört harf. Bunun yarısı sad ve ta'dır. Sa, da, ta, za, kaf sanırım olacak. Onun yarısı. Ve minel munfetihati infitah özelliğini taşıyan harfler ise bunların da yarısı elif, lam, mim, ra, kaf, ha, ayn, sin, ha, kaf, ya, nun. Bunlar. Ve minel musta'liyeti istila harflerinden de yine yarısı. Nisfuha ki nedir? El kafu ve sadu ve ta'u bunlar. Altı, yani bu istilayı taşıyan harfler e, üçtür. Yani eşi altıdır. Yani arkadaşlar şunu önce dikkat edelim. Her sıfatın bütün harflerde veya en az yarısında olma şartı yok. Bazı sıfat. Mesela itbak dört harfte var. Öbürlerinde yok. Mesela diyelim ki hems on harfte var. Diğerlerinde yok. Böylece o sıfatlar her birisi bir grupta geliyor. Evet. Ve minel munhafidati nisfuha el elifu vel lamu vel mimu vel ra'u vel kafu vel ha'u vel ya'u vel aynu vel sinu vel ha'u vel nun. Ve min hurufil kalkaleti kalkale harfleri nisfuha o küçük yarısı küçük yarısı el kafu ve ta. Ve gayrul mezkureti min hâzihil ecnâsi meksuretun bil mezkureti minha. Bu cins, yani bu harf özellikleri mezkur olmayan, mezkur olanla mağluptur. Yani şeylerde, fevatihus suvarda geç, geçen sıfat-ı huruf geçmeyenlerden daha fazladır. Yani meksur dediği oldu. Yani bu geçenler galip, geçmeyenler mağlup. Geçenler çok, geçmeyenler az. Onu demek istiyor. Ve kad alimte, sen şunu yani biliyorsun, enne mu'zame şeyi <clears throat> <clears throat> Enne mu'zame şey'i yunzelu menzilete kullihi. Şunu bildin. Bir şeyin çoğu tamamı gibi kabul edilir. Hani hatırlarsanız semavat ve ardla ilgili böyle bir yorum yapmıştım. Bu semavat ve ard, bu içerisinde yaşadığımız evrenin bize göre en uç iki noktası. Birisi yer, birisi sema. <coughs> Ve bu iki uç nokta zikredilerek bütün evren kast ediliyor. O iki uç nokta zikrederek bütün. Burada da müfessir şunu diyor. Diyor <clears throat> Rabbul Alemin Celle Celaluhu bu Fevati'us Suvar'da huruf-u mukatta arası, huruf-u mukatta içerisinde yer verdiği harfler öbürlerinde nasıldır? Efendim daha fazla, daha çoktur.
Fazla.
E, o daha fazla olması demek sanki bütün o harflere, yani harflerin çok olanına yer vermesi, hepsine yer vermesi gibidir. Ve dolayısıyla burada Araplara şöyle bir icazlı bir tahaddi var, meydan var. Nedir? Buyurun. Bu Kur'an'ı biz bu harflerden, bu elfaba harflerinden sizin de kullandığımız yirmi dokuz harften, bunlardan Kur'an'ı telif etmişiz. E siz de eğer Kur'an'ın Allah kelamı olmadığında samimiyseniz, e buyurun. Size böyle hodri meydan sonuna kadar bir Kevser suresi bir satır, onun gibi bir şey yazın. Ama yazamadılar ve yazamayacaklar. فَكَأَنَّ اللّٰهَ Teala, sanki Rabbul Alemin Celle Celaluhu müfessir diyor, addede alel Arabi, Araplara karşı saydı el elfâzelleti, o lafızlar ki minha terakibu kelamihim, kelamlarının ondan terkip edildiği lafızları saydı. Şimdi arkadaşlar harflara lafz denilir mi denilmez mi?
Harflere
Lafz denilir mi denilmez mi?
denmez.
Öyle mi?
Lafz kastedilirse,
Efendim
lafz kastedilirse,
nasıl yani?
Yani elif ismi olarak veya
müsemması.
Hayır arkadaşlar, şimdi lafz, bak lafzın tanımını unutmuşsunuz demek.
azma
Değil mi? Lafz ne diyoruz? Ma yetelaffuzu bil insan. İnsanın telaffuz ettiği.
İnsan telaffuz ettiği anlamlı, anlamsız, tek harf, üç harf. Dolayısıyla bu da giriyor. Bunlar da lafızdır. Önce Enes'e zihnim Enes gibi düşündü. Ya dedim harfler nasıl lafız demiş ama sonra tarif imdadıma yetişti. Lafz ma yetelaffazu bihil insan. Dolayısıyla bunlara da lafz denir. Onun için müfessir bunlara lafz demiştir. Evet. Allah Celle Celaluhu Araplara o kelamlarının terkip edildiği lafızları saydı. İşareten ila ma marra, ta ki işaret etsin bu geçen, daha evvel geçen neydi? Minet tebkiti lehum. Onları bir nevi kınama ve ilzamil hücceti iyyahum ve onlar, onları bu ilzamil hücceti iyyahum şöyle yani ve ilzamuhum bil hücceti. Bu cümlenin asıl ifadesi budur. Yani onları delil ile iskat etmek. Hatırlarsanız demiştik. İlzam neydi? Mesela münazara alimleri elzeme sailu elzemel muallilu es-saile. Muallil yani eleştirmen şey dava iddia sahibi o saili ne yaptı? İlzam etti, susturdu. Dolayısıyla burada ve ilzamul hücceti iyyahum yani ve iskatuhum bil hücceti. Onları delil ile susturmak. Peki ve innema caet mufarrakatan ala suveri. Niye bu harfler surelere böyle dağıtıldı? Değil mi? Hepsini bir yerde zikretmedi. Mesela hepsini bir yerde zikretseydi tamam hemen görürdük, geçerdik. Ha, diyor لأن إعادة التنبيه على المتحدى به مؤلفا منها لا غير أوصل إلى الغرض. أوصل إلى الغرض. Niye marfu okudum arkadaşlar? İrab yönünden bu avsalu ne olur?
Lan.
Efendim, avsalu liennenin ennenin ismidir. Şey haberidir, afwan. Haberidir. Çünkü iadete onun ismidir. Avsalu haberidir. Yani çünkü lienne çünkü iadetel mutahadda bihi kendisiyle meydan okunan malzemenin iadesi ha? لأن إعادة التنبيه على المتحدى به o kendisiyle meydan okunana dikkatin çekilmesi ki muellefen minha la gayr, sadece o harflerden terkip edilerek o kendisiyle meydan okunana dikkatin çekilmesi Onun o dikkat çekilmenin daha doğrusu iadesi, tekrarı avsalu ilel garad, bizi maksadımıza daha rahat ulaştırır. Maksadımız nedir? Kur'an'ın icazını ortaya koymaktır. O Kur'an'ın icazını ortaya koyma noktasında o meydan, kendisiyle meydan okunan o harflerin iadesi bu konuda bize daha fazla yardımcı olur. Çünkü demek ki bu şu çıkıyor. Meydan okuyan Kur'an kendisinden çok emindir ki sık sık muhataplarını ne yapıyor? Meydan okuyor. Adeta her defasında dürtüyor. Hadi. İnanmıyorsun hadi. Hadi. Yap. Sen de mi? Değil mi? Yani hani bir defa birisine iş olsun diye meydan okumak ayrıdır. Diyelim ki Kur'an bir defa meydan okudu geçti. Adam demez mi yani o da öylesine yapılmış. Ama tekraren tekraren yapılması bu tehaddi eden Kur'an Kur'an-ı Azimüşşan'ın kendisinden ne kadar emin olduğunun bir ifadesi. Zaten bu kendisinden emin olmanın bir göstergesi de biliyorsunuz bu surede gelecek. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا. O tahaddi ayetinde hem Kur'an meydan okuyor, böyle çok böyle tahrik edici bir meydan, çok kışkırtıcı bir şekilde hem meydan okuyor, hem de ara vermeden o meydanın sonucunu da, meydan okumanın sonucunu da ilan ediyor. Diyor eğer Kur'an'ın bir benzerini yapamazsanız ve yapamazsınız. Bak, bu neticenin ilanıdır. Demek ki bu Kur'an kendisinden çok emindir ki bu şekilde hemen meydan okuyuşla birlikte meydan okuyuşun neticesini de ilan ediyor. Ve keza onun gibi kullu tekririn varada fil Kur'ani, Kur'an'da gelen her tekrar fel matlubu minhu, ondan maksud nedir? Temkinül mukarrari fin nüfusi ve takriruhu. O tekrar edileni zihinlerde ne yapmak? Yerleştirmek. İyi yerleştirmesini sağlamak için Kur'an mesela Firavun'un kıssasını, mesela Ad'ın kıssasını, Hud'un kıssasını, Nuh'un kıssasını birkaç yerde cennet bahsini, cehennem bahsini, Allah'ın vahdaniyet delillerini birçok yerde ne yapıyor? Tekrar edip duruyor. Çünkü o tekrarla olay zihinde daha oturuyor.
Hocam o zaman Nesefi yani Fatiha'da demiş ya hocam. Yani Er-Rahman Rahim'de Rahman Rahim'in tekrarlaması şey delildir. Yani Besmele'nin Fatiha'dan bir ayet olmadığı delildir. Çünkü tekrar gelmiş diye.
İşte biz ona onun için katılmadık ya.
Yani burada
Biz dedik ona katılmıyoruz yani. Yani tekrar, her tekrar kötü değildir. Her tekrar bıktırıcı değil. Her tekrar belagata aykırı değil. Ha. Dolayısıyla ben zaten orada da o rezervimi koymuştum. Dedim biz müfessire bu konuda katılmıyoruz. Çünkü tekrar bugün gündelik hayatımızda mesela özellikle bu reklamlar, tekrar sayısı arttıkça reklamın fiyatı da artıyor. Mesela tele, radyoya gidiyorsunuz, televizyona gidiyorsunuz, reklam vereceksiniz. Siz diyor günlük tekrar mı istiyorsunuz? Haftalık mı, aylık mı? Ona göre size fiyat çıkarıyorlar. Dolayısıyla tekrar hayatın bir parçasıdır. Mesela hoca derste bazen bir de bir konuyu bir iki defa tekrar ediyor. Öğrencinin, özellikle öğrencinin anlamasını önemseyen bir hoca şey kuşkulu olduğu, acaba öğrenci anladı, anladı mı anlamadı mı dediği bir şey hemen tek. Siz veya siz mesela birisini bir konu, göreve gönderiyorsunuz. Ama acaba bu görevi yerine iyi getirir mi? Onda hemen ne ihtiyacını duyuyorsunuz? Tekrar ihtiyaç. Bak şunu böyle yapacaksınız. Bak unutma ha. Şöyle yapacaksın. Bazen iki, bazen üç defa, hatta dört defa tekrar edenler bile oluyor. Dolayısıyla tekrar belagatın gereğidir ve belagatın kendisidir. Evet. Ve keza ve lem teci ala vetiretin vahidetin. Ve bu harfler de tek bir vetireyle, yani bir yolla, yani tek bir üslupla da gelmemişler. Bel ihtelefet a'dadu hurufiha, harflerin sayısı da değişmiştir. Mesela Sad, Kaf, Nun. Bunlar üç sure başında gelen üç harftir. Her üçü de birer birer gelmiş. Kadı bundan şunu çıkarıyor. Şuna işaret ediyor. Arap kelamında geçen kelimeleri de, kelimeleri üçtür ya, isim, fiil, harf. Her üçünün de tek harfli gelebileceğine işaret olabilir. Mesela istifham hemzesi tek harf. Gündelik kullanımda kullanılan k Kay. Yani kendini koru. Tek harf. Mesela isim de Kara'tu'daki T tek harf. Dolayısıyla bunların tek harf olduğuna, o tek harflerin üç gelmesi bu üç kelimenin de böyle gelebileceğine misaldir. Ve Taha ve Tasin ve Yasin ve Hamim. Bunlar da Taha iki harfli, Tasin de iki harfli, Yasin de iki harfli, Hamim de iki harfli. Bu iki harflarda iki harflilerin biraz daha fazla olduğunu gösteriyor. Özellikle harfler içerisinde ve mebni e, isimler içerisinde bu iki harfler geliyor. Evet. Ve elif lam mim üçlü. Ve elif lam ra üçlü. Ve tasim mim üçlü. Ve elif lam mim sad bu dörtlü. Elif lam mim ra yine dörtlü. Kaf ha ya ayn sad beşli. Ha mim ayn sin kaf yine beşli. Şimdi müfessir bunlarla ilgili yorumu yapıyor diyor. Fevaradet ala harfin ve harfeyni ve thelâfetin ve arbaatin ve hamsetin. Bu hurufu mukatta tekli gelmiş sad kaf. İkili gelmiş tasil ta. Üçlü gelmiş elif lam mim elif lam ra. Dörtlü gelmiş değil mi? Elif lam mim sad elif lam mim ra. Beşli gelmiş kaf ha ya ayn sad ha mim ayn sad. Niye? Kâdeti iftinanihim fil kelami. Onların kelamdaki Arapların adeti de böyledir. Bazen birli, bazen ikili, bazen üçlü, dörtlü, beşli kelimeleri kullanıyorlar. Evet. Ve hem de şunun için ve kema enne ebniyete kelimatihim, kelimelerin bünyeleri onlar da tek harfli gelir. Mesela istifham hemzesi gibi. İki harfli gelir kad gibi. Üç harfli gelir Zeyd gibi. Dört harfli gelir akrab gibi. Beş harfli gelir cahmeriş gibi. İlâ hamseti harfin beşe kadar seleke fil fevatihi hâzel mesleka. Süre başlangıçlarında buna işaret etmek için bu yolu, yöntemi takip etmiştir.